Geldik test 4'e, koşullu önermenin testini çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi diyor ki önermede hangi doğruluk değeri 1'dir? Şimdi 1 veya herhangi bir şey, burası 0 ise 1 zaten 1 yapıyor ama 1 ile başladığı için ve veya bağlacı olduğu için bunun sonucu 1. Tamam. 1 ise 0 veya 1 nedir? 1'dir. Veya da bir tane 1 olunca 1 oluyor. 1 ise 1 ne oluyor? 1 oluyor. Bu da 1. 1 veya 1'in değili 1 veya 0, yani sonuçta bir tane 1 olduğu için bunun sonucu 0 değil tabii ki 1 veya bağlacında. 1 ve 0 veya 1'in değili 0 veya 0 0, 1 ve 0 0 oluyor. Bu olmadı. 1 ya da 0 1 oluyor. Ya da da farklı olunca sonuç ne oluyordu? 1 oluyordu. 1 ancak ve ancak 1 ancak ve ancak da aynı olunca sonuç 1 oluyordu. Yani bu da 1'e denk. Yani 1, 2 ve 4 cevabım D olur. Aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değeri kesinlikle 0'dır? Şimdi burada P ve 1 P'ye denktir. P 1 ise sonuç 1, P 0 ise 0'dır. Kesinlik yok. P veya 0 P'ye denktir. P 1 ise sonuç 1, P 0 ise sonuç 0. P ve 0 bu direkt 0. Çünkü V bağlamında bir tane 0 olsa sonuç 0 olur. Yani kesinlikle 0 dediğim cevabım C oldu. P ise 0 bu neye bağlıdır? P'nin değiline bağlıdır. Onu da söyleyelim. Neden? P1 ise 1 ise 0. 0 olacak. P 0 ise 0 ise 0 1 olacak. P'nin değili. P ya da 1 neye bağlıdır? P ya da 1 P'nin değiline bağlıdır. Çünkü 0 olursa 0 ya da 1 1'e denk olacak farklı olduğu için 1 olursa 1 ya da 1 0'a denk olacak. Yani kesinlikle olan C seçeneği var sadece. Yukarıdaki tablo doğru bir şekilde doldurulduğunda semboller yerine sırasıyla hangileri yazılmalıdır diyor. Bakalım. Q'nun değilini dolduralım önce. 1 0 1 0 değil o zaman 0 1 0 1. P ve Q'nun değili. 1 ve 0 0. 1 ve 1 1. 0 ve 0 0. 0 ve 1 0. P ve Q'nun değili. Sonra diyor ki P ise P ve Q'nun değili. 1 ise 0. Yani birinci sütunla dördüncü sütuna bakıyorum. 1 ise 0 0. 1 ise 1 1, 0 ise 0 0, özür dilerim. 0 ise 0 1 ise bağlacında 0 ise 0 1. Yani bir tek 1 ise 0, birincisi 0 oluyor. O zaman yıldız dediğim 1 oldu. Ondan sonra üçgeni istiyor 0, kareyi istiyor 1. 1 0 1 cevabım A oldu. Devam edelim. P'nin değili veya P veya da bunun sonucu 1 olur. Çünkü en azından bir tanesi 1 olacak. 1 ise Q ve 0 0. V'de bir tane 0 olsa sonuç 0 oluyor. 1 ise 0 zaten ise de bir tek bu durum 0 olur. Birincisi 1, ikincisi 0 ise yani 0'a eşittir en sade şekli. Cevabım A oldu.
Önermesinin en sade şekli P ve 0, 0. V bağlacında bir tane 0 olsa sonuç 0. Q veya 1 veya da bir tane 1 olsa sonuç 1. 0 veya 1, 1'e denk. Cevabım B oldu. Devam ediyorum. 6. sorudayım. Hangileri doğrudur? P ancak ve ancak 0, 1 ise P 0'dır. Evet, aynı olması gerekiyor ki 1 olsun. P ya da 1 0 ise P'nin bunun 0 olması için aynı olması gerekiyor. Ancak ve ancak'ın tam tersi. 1 ya da 1 0 olur. P 1'dir demiş. Doğru. P ise 0 0 ise 1 ise 0 0 olur. P 0 değil P 1'dir. Bu yanlış. P ve 1 0 ise P 0'dır. Bu doğru. 1, 2 ve 4 doğrudur. Cevabım D oldu. Evet, önermesinin karşıt tersi. Karşıt tersi neydi? Hem yer değiştirecekler hem olumsuzunu alacağım. Yani Q başa geçecek ve olumsuzunu alacağım. Q'nun değili, P'nin değili sağ tarafa geçecek. Değilinin değili P olur. Q'nun değili ise P. Nerede? Cevabım E oldu. Karşıt tersi. Önermesinin en sade şekli demiş. P ve Q veya P ve Q'nun değili. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Denktir diyelim. P ve P ve. Dağılma özelliği tersten uygulasam. P ve parantezinde Q var. Arada veya var. Q'nun değili. Yani şu alttaki ifadeyi dağıtınca dağılma özelliği P ve Q veya P ve Q'nun değili oluyor. Şimdi Q veya Q'nun değili neydi? 1'di veya bağlacında. P ve 1. Sonucu neye bağlıdır? P'ye bağlıdır. P 1 ise sonuç 1. P 0 ise sonuç 0. Yani P olur. Cevabım C oldu. Devam ediyorum. Şimdi burada bir denklik vermiş. Ancak ve ancak bağlacı var. Denk 0 demiş. Bu 0 ise farklı olması lazım. 0 ancak ve ancak 1 0 olur. P veya Q'nun 0 olması lazım o zaman baştakinin. Bu da P 0 ve Q 0. 0 veya 0 0 olur. O zaman şimdi bu ifade P'nin değili parantez içinde P'nin değili 1 ve Q var. 1 ve 0 ya da P var. P'yi ne bulduk? 0 bulduk zaten. Şimdi 1 ve 0 0'dır V bağlacında. 0 ya da 0 ya da bağlacında ikisi aynı olduğunda sonuç 0 oluyordu. Cevabım A oldu. 10. sorudayız. Şimdi bu verilen denkliğe göre demiş. Şimdi P ve 1 neye bağlı? P'ye bağlı. Bunu biliyorum. P neyse sonuç o. Q veya Q'nun değili, Q'nun değili veya Q 1'e denk veya bağlacında. Bunun sonucunun 1 olması için 1 ancak ve ancak 1 1 olur. Yani aynı olması lazım. O zaman P'yi 1 bulduk. Şimdi P 1 ise bir de şuradaki ifade ne istiyor benden gerçi burada? Bunun en sade hali. Şimdi bu denktir o zaman. P yerine 1 yazdım. 1 ve Q'nun değili ya da Q. Q'yu bulmama gerek yok. Burada sonuçta farklı olacağı için bunun değeri 1 olacak. Ya da ikisi farklı ise 1 oluyor. 1 ve 1'den 1'e denktir bu. Cevabım A oldu.
Bileşik önermede hanginin doğruluk değeri 1'dir? 1 veya 0, 1. 1 ve 1 1'e denk. Sırayla önce parantez içinde yaptım, sonra bunu yaptım. Bu 1. 1 ya da 0 farklı olduğu için ya da da 1. 1 ve 0, 0. Bu direkt 0'a denk. Zaten aslında buna bile bakmama gerek yok. V'de bir tane 0 olması sonucun 0 olmasına yetiyor. 1 ise 0, 0 veya 1. Zaten burada veya da bir tane 1 olduğu için bu direkt 1'e denk. Hani burası 0 da olsa 1 de olsa önemli değil. Yani 1 ve 3 oldu. Cevabım D oldu. Geldim testin son sorusuna. Burada bir işlem vermiş bak. P'nin değili ise Q, P bu işareti vermiş. Kırmızı Q. P'nin değili veya Q, P 3 tane çizgi Q olarak tanımlanmış. Şimdi buna göre diyor. Bu önermenin en sade hali. Şimdi burada aslında şöyle düşünebilirim. P'nin değili ise Q, P veya Q'ya denktir. Bunu veya gibi düşünelim. P'nin değili veya Q da P ise Q'ya denktir. Bu da Q gibi düşünelim. Yani aynı mantık. Şurası veya, şurası Q. Önermesinin en sade hali soruluyor. Şimdi bu P ise P'nin değili veya Q. Bak P'nin değili veya Q şu mu oluyor? Yeşilli olan oluyor. Doğru mu? Yani P yeşil Q, P ise Q'ya denk oluyor bu. P ise Q. Ya da 3 tane yeşil sembolü. Bu da aynı şekilde ya da burası zaten P ise Q. Hiç değiştirmiyorum. Olduğu gibi kalıyor. Ne oldu? Bak ikisi aynı oldu. Ya da bağlacında ikisi aynıysa sonuç ne oluyordu? 0 oluyordu. Yani cevabım C oldu ve bu kısmı bitirdik. Bu testi bitirdik. Açık önermelere diğer videoda başlayacağım. Diğer videoda görüşmek üzere.